Bass in your face.
Hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bugünlerde miyiz? Şöyle Oğuz'la ve çocuklarla beraber bir iki günlük kaçamak tatil yapalım dedik ve konaklayacağımız yere geldik. Şimdi size orayı birazcık göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir apart tarzında gördüğünüz gibi şu şekilde salonumuz var. Televizyonumuz var. Burada yatakta boğuşan Oğuz ve Oğuzkan var. Arkadaşlar merhaba der misiniz?
Merhabalar arkadaşlar.
Oğuz.
Merhabalar.
<laughs> Evet, burası yatak odası arkadaşlar. Daha yeni geldiğimiz için bavulumuz falan hiçbir şeyimiz yerleşmedi. Burada da gördüğünüz gibi elbise dolabımız var.
Çekil şuradan.
Ve bu tarafta da tuvaletimiz ve banyomuz var arkadaşlar. Birkaç günlük kafa dinleyeceğiz. Ee, birkaç yeri gezeceğiz. Tabii onları da sizinle beraber paylaşacağız. Şimdilik odamızın, yani apartımızın tanıtımı bu kadar. Birazdan havuza inersek size orayı da göstereceğim. Şimdilik hoşçakalın. Gençler, enfes bir yemeğin ardından şimdi <laughs> güzel bir ada turu yapmaya gidiyoruz. İşte motoruna park yeri bulmuş rahatlığıyla gelen ve saçını düzelten Oğuz. <laughs> Gördüğünüz gibi merkeze doğru iniyoruz. İlerlerde motoru koyacak çok sıkıntılı yer olduğu için gençler şimdilik böyle yürüyerek gitmeye karar verdi. Gençler, tarihi Eminönü Çarşısı değil ama burası da Kuşadası'nın kale içi çarşısı. Gördüğünüz gibi akşam vakti olmaya başlayınca yerli ve yabancı turistler, buranın da halkı e, çarşıya çıkıp alışveriş, sahil kenarına gezmeye ya da bizim gibi <laughs> çiğdem almaya çıkıyorlar.
Arkadaşlar.
Çiğdem sever bir, Çiğdem sever iki, Çiğdem sever üç.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Birazdan da Güvercin Adaya gideceğiz.
Evet. Burası da Çarşı Camii. Gençler görebilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz yerlerde pasajlar var. Ee, şu ileride caminin minaresi gibi gözüken yer kalenin kapısı. Kapısı değil mi orası oluyor? Kapısı. Sol tarafta da yine alışveriş yerleri ve pasajlar var.
Tarihi birçok yer.
Arkadaşlar.
Pasajın içine girip de dondurma almamak olmazdı. Bakın.
Hep inceliklisin. Hep, hep çek, hep çek, hep çek, çabuk anlatırsın. Hep, hep çek, hep yol aslında.
Dur ya. Bir şeyler.
<laughs> Oğuzkan dedenin <laughs> kucağına oturmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Arkadaşlar, pasaja girmemizin iki nedeni var. Bir, dondurma. İki de <laughs> Oğuz'un her zaman vazgeçemediği masaj koltuğu. Şimdi ben de e, oturacağım. Ve ne diyor? Söyle bakayım. Bakın ağzı burnu hep dondurma olmuş, haberi yok. <laughs> Evet gençler, meşhur kale içine giriş yapmaktayız şu an. Buradan geçiyoruz. Bakın ne kadar kalabalık. Sağda ve solda magnetler, takılar falan var. Tabii ki de her zamanki gibi Türk bayrağı asaleti. Evet, şu an girmiş bulunmaktayız. Kale içindeyiz. Gençler, şurada gördüğünüz kaleyi daha önceki videolarımızda tekrar çekmiştik. Bakın burada asaleti dağları bile sallayacak birisi var. Mustafa Kemal Atatürk. <laughs> Evet.
Büyük kahraman.
Daha önceki videolarımızda da görmüştünüz buraları. İçine, hatta o kalenin, e, sarayın içine girmiştik. O videoları da kartlar kısmından bulabilirsiniz. O zaman size göstermeye devam edelim. Denize çıktık. Bakın karşı taraf ne kadar aydınlık. İnsanlar ne kadar e, kapışmışlar ve şu an şarkı dinliyorlar. Canlı müzik var gençler. Gençler, ağır müziğin arkasından şimdi de hareketli müzik için ileride bir kıpırtı gördük. Oraya doğru gidiyoruz.
Check out how we made this reel.
<laughs> Maalesef canlı müzik değilmiş. Sadece darbuka varmış gençler. <laughs> Birazcık gondola binmek istediler. Şimdi onların gondol keyfini görüyorsunuz. Ferahi.
Hepinize merhaba arkadaşlar mı yapacağız? He? Atlıyorum. Anne atlıyorum.
Atla bakalım.
Üç, iki, bir.
Hadi bakalım kim e, dalarak yüzebiliyor? Oğuzkan sen yüzebiliyor musun dalarak?
Ee, yüzebilirim diye düşünüyorum.
Hadi yüz bakalım.
Tamam. Bir, iki ve üç. Ben de yapmayı deneyeyim mi?
Aferin. Yap bakalım.
Ben yapamıyorum. Üç. Allah. Üç.
Sen de normal yüzüyorsun dalmadan.
Üç. İki. Bir.
<laughs> Oldu.
Oldu mu? Arkadaşlar ben balık balıklama da atacağım.
Atla.
Çıkamazsam diye korkuyorum. Tuttun beni, tamam mı?
Tuttum anneciğim. Sen e, makarnayı bana ver.
Arkadaşlar bakın ben ne yapacağım. Bakın ben ne yapacağım. İlk önce Oscar yapsın. Dönerek atlıyor normalde. Hadi anne. Getir azıcık şuraya gelir misin anne? Ben oraya kafamı vurmayayım.
Tamam.
Üç, iki, bir. Bu arada özür dilerim arkadaşlar.
Yoruldun mu?
Anne bunu at, ben bombalımı bunun üzerine atlayayım.
Anneciğim. Tamam.
Veya dalarak da olur. At bunu.
Fark etmez, tamamdır. Ver.
Dalarak demişim. Bu arada arkadaşlar e, girdiğim için özür dilerim.
Duymamıştık ama biz. <laughs>
<laughs> At anne hadi, üzerine atlayacağım direkt. Bombalımı mı atlayayım, nasıl atlayayım?
Fark etmez, hadi atla.
Üç, iki, bir. Bir de şey atlayacağım, balıklama. Bunun üzerine atlayabilir miyim? Sizce? O zaman şunu anne tekrar atar mısın? Ama bu sefer yakına at. Çok fazla gitmeyeyim, yoruldum. Anne. Çıkardım.
Arkadaşlar
Allah kalkamadım. Üç.
yerden var yapalım mı?
Burada yapamıyorum ben, korkuyorum düşerim diye. Nefes tutma yarışı yapacağız. Üç, üç, iki, bir.
Kenarı tutamadım. Korktum ben. Kenardan ayrıldım zannettim, korktum.
Tamam, baştan başlayın o zaman.
Üç. Allah sen gittin. Üç.
İki, bir.
Bir.
Oğuzkan kaybetti.
Baba ama bak bu suyun altında bana dokunuyor.
Feraye. <laughs> Hep şike yapıyorsun Feraye. <laughs>
Gıdıkladım. <laughs> Tamam bu sefer ayrı olalım o zaman. Sen orada ben burada hadi. Şimdi arkadaşlar suyun ayarlarıyla, ayarlarıyla oynayacağım. Çekin mi kardeşim?
Çekiyorum kardeşim. Yuva olan bu güzel ev için çok teşekkür ederiz Ahmet Bey ve Ayşe Hanım'a. O yüzden artık bu güzel eve veda edeceğiz. Gençler, tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tamı tamına üç gün doya doya vakit geçirdiğimiz ada vlogumuzun sonuna geldik.
Bir daha yapalım ki. Şuna gel. Son kez
Gezdik, tozduk, yedik, içtik, uyuduk, eğlendik, tekne turuna gittik.
Eğlendik.
Maceralar yaşadık. Bunları da sizinle paylaştık. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı <laughs> unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bass in your face.